Estetik Diyaloglara hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Geçen hafta meditasyon videomuzu konuşurken tam video sonunda insan beyninin çok komplike olduğunu ve daha henüz çoğunu anlayamadığımızı bahsetmiştik. Şimdi de cinsiyet farklılıklarıyla işi daha da karışık bir hale getireceğiz. Erkek beyni kadın beyninden farklı mıdır? Ne gibi farklar biyolojik olarak, yapısal olarak veya çalışma biçimi olarak ne gibi farklar var? Bunu konuşmak istiyoruz, değil mi Murat?
Evet, zor konu.
Evet.
Bunun peki çıkışı nasıl olmuş? İnsanlar niye erkek beyni ve kadın beyninin farklı olması gerektiğini düşünmüş olabilirler sence?
Tabii çok zor bir soru. Şu bir gerçek ki kadın ve erkeğin, bunu sadece insan türüne değil hayvanlara da bakarsak cinsiyet farklılıklarına göre doğal yaşamda da farklı tepkiler verdiği kesin. Dünya ataerkil sistem üzerine kurulu. Yani erkek hegemonyası hem iş anlamında hem sosyal anlamda, yani işte toplum düzeni anlamında erkeklerin yüzyıllardan beri hegemonyası altında ve kadınlar belki daha pasif konumlarda bulunmakta. Burada da belki işte acaba kadın beyni daha mı farklı çalışıyor veya tepkilerimiz, daha duygusal tepkiler, daha komplike tepkilerimiz, daha detaycı tepkilerimiz, insan gerçekten türler arasındaki farklılık gibi cinsiyetler arasında da bir farklılık var mı? Yani beynin cinsiyeti var mı?
Evet.
Soru bu. Hı hı.
Doğaya da baktığımızda da gerçekten ilk önce insan doğayı gözleyerek başlamış. Yani ilk çağda bilimin temelleri atıldığında en yakındakini gözleyerek başlanmış.
Hı hı.
Bilimle felsefe böyle başlamış. Yani doğaya da baktığımızda aslında aynı türlerin farklı cinsiyetlerinin görüntüsü arasında da gerçekten çok fark var. Yani hayvanlarda da öyle.
Değil mi? Büyüklük, şey, süsleri.
Ki hatta bu fark insanlarda bazı hayvanlara göre daha az. Fiziksel farklılık, hayvanların ve insanların davranışsal farklılıklarının bir nedeni var mı? Bu neden biyolojik bir neden mi?
Hı hı.
Yoksa sadece kültürel bir durum mu? Bunu açıklamak için çok büyük ihtimalle nörobilimciler bunu araştırmaya başlamış.
Araştırma. Mutlaka sen de biliyorsun şimdi bu nörobilimin ilk kadın ve erkek beyni arasındaki ilk saptanan farklılıklardan biri erkek beyninin kadın beynine göre %10 daha büyük olması.
Ağırlık.
Bu tabii eminim erkek nörobilimcileri çok heyecanlandırmıştır. <laughs> Çok net bir şekilde daha sonra ortaya konulmuş ki aslında IQ üzerinde bir farklılık oluşturmuyor.
Tabii türler arasında da incelendiğinde aslında beynin aslında kütlesinin değil, aradaki networkler ne kadar yoğunsa bir beynin o kadar fonksiyonel, yani tırnak içinde zeki olduğunu aslında o bağlantılarla daha çok tanımlıyoruz.
Hı hı. Aslında şöyle düşünürsek işlemci, yani bilgisayarın işlemci sistemlerini atıyorum 30 sene önceki kocaman devasa işlemcilerden çok minik artık cebimize taşıyabildiğimiz daha küçük boyutlu bilgisayarlara geçtik.
Değil mi? Yani
Yani sonuç olarak beynin ağırlığı ve büyüklüğü değil, önemli olan işleme, işletim.
evet, aradaki network.
Ama tabii bu networklerde de farklılıklar var kadın ve erkek beyni.
Evet, evet,
Yani bunlar tabii ki hep meditasyon videosunda da konuşmuştuk. Bu işte yöntemlerin artması, işte MR yöntemleri, görüntüleme yöntemlerinin artması, EEG gibi yöntemlerle beraber kadın ve erkek beyninin farklı çalıştığını kanıtları ortaya konulmuş oldu.
evet. Tabii bu farklılıkların da bu görüntüleme yöntemleriyle gösterilen farklılıklardaki davranışlar arası davranışlardaki farklılıklarla örtüşünce bilimsel olarak da anlamlı yayınlar, anlamlı teoriler üretilmeye başlanmış bu süreçte.
Hı hı. Kısaca özetlemek gerekirse, yani mesela erkek beyninin daha farklı çalıştığı noktaları şöyle kısaca istersen geçelim. Birincisi, kadın beyninden farklı olarak sağ ve sol beyin arasındaki komünikasyonlar, yani bağlantılar daha az erkekte. Yani mesela corpus callosum dediğimiz sağ ve sol beyni birleştiren yapı kadında daha yoğun.
Tabii bu anatomik farkların da oluşturduğu fonksiyonel farklar araştırılmaya başlamış.
Hı hı.
Bunlar da yayınlarla tespit edildikten sonra aslında bu anatomik farkların cinsiyetler arasında neden farklı olduğu araştırılmaya başlanmış. Bunun sonucunda da aslında daha çok senin konun anne karnında bir maruziyet var.
Hı hı.
Bunu bize açıklayabilir misin?
Bütün embriyolar aslında dişi cinsiyetle başlıyor. Yani 8. 9. haftaya kadar.
Ama kromozom ne olursa olsun.
Bütün kromozom ne olursa olsun, yani XY de olsa dişi devam ediyor ve cinsiyet farklılaşması 9. haftadan sonra, yani testosteronun oluşmasıyla ve testosteron duyarlı reseptörlerin gelişmesiyle oluyor ve erkeğe dönüşüyor.
Hı hı.
Burada tabii östrojen maruziyetinin daha yüksek olan bir erkek embriyoda veya düşük olduğu bir erkek embriyoda ne bekleriz?
Ya da testosteronun düşük olduğu.
Daha kadın beyni diye ifade ettiğimiz bir beyin yapısını bekliyoruz.
Tabii bunun oluşan aslında fiziksel cinsiyetle bir alakası yok.
Kası yok. Evet.
Buradaki anatomik farklardan aslında bahsediyoruz.
Aslında belki de kısaca şöyle kadın ve erkek arasındaki, yani beynin çalışması arasında belki minik bir özet yapabiliriz.
Hı hı.
Çok güzel bir benzetme dinlemiştim kadın ve erkek beyniyle ilgili.
Bakalım nasıl güzel var.
Erkek beyni için diyor ki bir sürü kutucuk var ve bu kutucukların belirli görevleri var. Mesela bir kutucuk işte arabalarla ilgileniyor, bir kutucuk futbolla ilgileniyor. Ama bu kutuların bağlantısı yok. Daha hızlı aksiyon alabilmek için bu bağlantıları biraz kaybetmiş gibi görüyor.
Ne kadar az bağlantı, o kadar hızlı karar.
Hızlı ve karar. Avantaj getiren durumlar olabilir doğada özellikle düşünürsek.
Tabii, tabii,
Ama tabii ki dezavantaj getiren durumlar olabilir. Özellikle testosteron oluşturduğu agresyonunu ve öfkeyi de düşünürsek dezavantajlı da olabilir.
tabii.
Kadın beyni için ise şöyle diyor. Kutu yine aynı şekilde ama tek kutu ama bir sürü bağlantı var. Bütün merkezler birbiriyle, yani karar verme mekanizmaları yine duyguyla birlikte karışık. Anlık bir karar verilmesi gerekirse neye dönüşüyor? Bu da kararsızlığa dönüşüyor. Çünkü farklı detay düşünülüyor.
<laughs> Bunun şeyi de var. İstirahat halinde erkek beyni neredeyse tama yakın duruyor.
Hı hı.
Yani elektrik şey. Ama kadın beyninde o ağlar istirahat halinde bile
Evet.
Yani erkek televizyon koltuk üçlemesi galiba bununla ilgili galiba.
Fonksiyonel. <laughs> O network'sa oradaki network.
Orada istirahat, <laughs> o network direkt orada durdu, resetledi.
<laughs> Tabii, tabii.
Kadın ama düşünüyor, devam ediyor. Farklı olmamış olayların <laughs> opsiyonlarına geliyor. Bir yayında görmüştüm. Yeni doğmuş bir kız bebek yüzlerle daha ilişkili. Yani annesinin yüzüne bakıyor, ilk kez gördüğü birinin yüzüne bakıyor. Ama erkek çocuk çevreyle daha ilgili veya eline verilen objeyle daha ilgili. Yani buradan da aslında bu kadın ve erkek beyninin doğuştan gelen bir farklı çalışması var.
Tabii,
Şimdi bu da tabii ki doğuştan gelme lafını bir speküle etmemiz gerekiyor.
tabii.
Çünkü gerçekten bu genetik olarak bir farklılık mı?
Hı hı.
Yoksa bu öğrenilmiş bir davranış mı?
Evet. Yani toplumsal cinsiyet kavramı var tabii.
Hı hı.
Bu tabii özellikle sosyologlar, psikologların büyük bir kesimi bu biyolojik farklılıkların aslında davranışsal olarak bu kadar fark yarattığını düşünmüyorlar.
Hı hı.
Yani daha çok bunun öğrenilmiş kültürel farklar olduğunu düşünüyor.
Aynen, hakikaten. Hı hı. Evet. Bir de kişilerin arasındaki bireysel farklılıkların aslında cinsiyetten çok daha önemli olabileceğini, yani aynı cinsteki, yani erkekler arasındaki beynin çalışma biçimlerinin de farklı olmasının cinsiyetten, yani taşıdığımız Y veya X kromozomdan çok daha farklı önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi sosyolojik şeyler o kadar önemli ki. Mesela yayınlarda yine mesela küçük bir çocukların işte oyun oynama alışkanlıkları ile ilgili çalışmalar var biliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani mesela erkek çocuk ne oynuyor?
Hı hı.
İşte oyuncak, arabalar, küpler, bir takım işte yapıştırmalı ve kurma üzerine, bir şeyi yapma üzerine oyuncaklar.
Evet. Evet.
Kız çocuk ne yapıyor? Çizme, işte kendi işte bebekleriyle oyun kurma gibi daha hikayeli, daha lirik.
Evet. Daha hikayeli. Evet.
Bu yine doğuştan mı?
Evet.
Yoksa biz erkek çocuk diye o oyuncakları verdiğimiz, yani çocuğun ilk gördüğü oyuncakların bu olması ve bu yönelim bu mu oluyor? Bu tıpkı yeni doğan bir çocuğa işte kız cinsiyeti pembe kıyafet giydirmek ve işte erkek çocuksa mavi kıyafet giydirmek gibi bir şey.
Evet. Evet. Evet.
Sonuçta yine toplumda iş anlamında, akademi anlamında farklılıkları yine yaşıyor. Burada erkek beynin avantajlı olduğu dedik. İşte çabuk karar verme, daha hızlı aksiyon alabilme, işte analitik zeka, belki çözümlemeler, bunlar bazı avantajlar getiriyor. İşte lider olma, daha önde gelen iş koşullarında çalışma ve kadın da bu anlamda daha detaycı, belki daha konuşma üzerine daha yetenekli olduğu için de daha farklı iş kollarında konumlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama buradan da tabii şunu soracağız sosyolojik olarak. Yani bir kadın liderlik içeren bir meslek sahibi olamaz mı? Yani bu tabii mesleğimizle ilgili kadından cerrah olur mu? İşte veya gibi bir soruları dile getiriyor. Burada da tabii işte sosyal yaşadığımız toplumun kültürel değerleri, ve sosyolojisi çok anlamlı oluyor.
Hı hı.
Burada öğretilmiş davranışlar zannediyorum doğduğumuz beynin biyolojik şeyinden çok daha etkili oluyor diye düşünüyorum.
Yani tabii bu çalışmaları yapanların da yayınlarını okuduğunuzda tekrar tekrar herhalde o sosyolojik veya psikolojik tepkilerden dolayı sürekli şunu vurguluyorlar. Biri diğerine üstün değil.
Evet.
Sadece farklı.
Çok güzel bir noktaya temas et.
Yani onu sürekli bunu vurguluyorlar. Çünkü en çok oradan eleştiriliyorlar.
Evet.
Ya onlar da tabii bir bilim insanı yaptığı bir şeyin siyasi bir görüşe veya toplumsal bir görüşe alet olmasını istemediği için ve hakikat de bu olduğu için bunu bir üstünlük değil bir fark olarak tanımlıyor. Ya burada tabii ki bir kadın, yani bunu benim de söylememe gerek yok, zaten görüyoruz. Yani bir kadınların yapmadığı, yapamadığı bir meslek var mı?
Evet. Hı hı.
Yok. Erkeklerin yapmadığı, yapamadığı bir meslek var mı? Yok. Yani tarihe baktığınızda kadın lider çok göremiyoruz. Neden?
Hı hı.
Bunun çok çok büyük sebebi ataerkil düzen. Kadın bilim insanı göremiyoruz. Neden? Çok çok büyük ihtimalle kültürel düzen. Kadın felsefeci çok görüyor muyuz tarihte?
Hı hı.
Şimdiden bahsetmiyorum. Bunların tamamı neredeyse kültürel. Bizim de aslında benim de vurgulamak istediğim şey kadın beyni, erkek beyni tamam farklı.
Hı hı.
Ama biri diğerine kesinlikle üstün değil.
Bir kadında da tamamen yani kadın beyni diye tanımlanan yapı yok. Bir erkekte de tamamen yani erkek beyni diye tanımlanan yapı yok. Aslında bir iç içe geçmişlik var.
Tabii.
Yani avantajlı olduğumuz konumlar var. Dolayısıyla kadın ve erkek aslında ayrılmaz bir bütün oluyor. Üstünlük değil veya daha iyi değil, farklı sadece.
Evet.
Sonuçta kadınların olması gereken, yani yaptığı, üstlendiği şeyleri düşünürsek daha detaycı olma. Ben onu öyle ifade ediyorum. Hayata renk katma anlamında işte sanatsal faaliyetler, konuşma. Çünkü hani Covid döneminde hatırlarsınız. Yani biz aslında yaşıyorduk ama bir taraftan yaşamıyorduk.
Evet. Evet.
Çünkü sarılamıyorduk. Sosyal ilişkilerimiz azalmıştı. Sevdiklerimizle temasımız azalmıştı. Yani sadece olay bir şey yapmak değil, duygular da önemli. İşte kadın bu duyguları veren, şefkati, sevgiyi, hoşgörüyü, ince ayrıntıları planlayan bir beyin yapısına sahip genel olarak diye özetleyebilirim. Tabii burada dördüncü parmağın ikinci parmaktan yani androjen maruziyetini gösteren şeyi yaptığımızda ben erkek beyinli çıktım ağırlıklı olarak.
Evet. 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 Ben kadın beyinle çıktım.
<laughs> Evet, <laughs> gördüğünüz gibi yani şöyle, bu dördüncü parmak ikinci parmaktan daha uzunsa erkek beyinli oluyor.
<laughs> Uzunsa erkek beyinlisiniz.
Yani androjen, anne karnında androjen maruziyetini gösteriyor. Tamamen doğru bir teorem olmamakla birlikte aslında şunu vurgulamak için söyledim. Cinsiyetten farklı olarak yani sadece kadın cinsiyeti taşımamız kadın beyinli olduğumuz anlamına gelmiyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Aslında bu konu çok popüler bir konu. Bir sürü üstünde konuşmalar, espriler, toplumsal olarak bu çok ilgi çeken bir konu.
Hı hı.
Yani birçok soruya sanki cevap verecek bir durummuş gibi ama Tabii ki değil.
Evet.
Aslında bu çalışmaların temeli şu. Klinikte de gördüğümüz bazı nöropsikiyatrik hastalıklar erkeklerde daha sık görülüyor.
Ha, çok güzel bir nokta.
Bazı nöropsikiyatrik hastalıklar kadınlarda daha sık görülüyor.
Evet.
Örneğin bağımlılık erkeklerde daha sık görülüyor.
Evet. Anksiyete.
Depresyon, anksiyete kadınlarda daha sık görülüyor.
Anksiyete.
Burada tabii yanlış istatistik vermek istemem ama genel olarak bazı hastalıklar bazı cinsiyetlerde toparlanmış durumda.
Kesinlikle.
Hem bunların tanısı, hem bunların tedavisi, hem de bunların nedeni ne araştırmak için aslında bu çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Şimdi içinde kültürel özellikler olan, tarihsel özellikler olan, biyolojik farklılıklar olan bir konuyu sadece bir çalışmayla, bir teoriyle, hele ki işin içinde kadın varsa <laughs> çözmek mümkün değil.
Diyorsun yani. <laughs> Evet.
Zaten
Ama biliyorsun bak şimdi kadınlarda bir de en büyük özelliklerimizden biri bu arada unutmamak.
evet,
Yani hafızanın da, bak onu söylemeyi unuttum.
evet,
Amigdalamızın daha gelişmiş olması nedeniyle duygusal hafızamız çok gelişmiş ve dolayısıyla yıllar önce yaşanmış bir şeyi unutmamız mümkün değil.
evet. Empati yeteneği de kadınlarda daha yüksek.
Empati, evet bak empati çok önemli bir yetenek.
Veya yüz ifadesinden duygu tanımlama.
Evet. Hormonal kısımda da yani bir kadın doğumcu olarak burada bir ilerleyen hayatımızda da yine hormonal etkileri, kadının daha çok maruz kalması, yani adet döngüsü sırasında, menopoz döneminde, yani testosteronun bir hızlı yükselişi adolesan dönemde oluyor ve daha sonrasında hayat boyu yavaş yavaş düşüyor ve bunun etkileri tabii ki oluyor.
Tabii. Tabii.
Yani yine daha yaşlandıkça östrojen hakimiyetine girmesi belki yine o beynin çalışmasını değiştiriyordur.
Evet. Sanırım bir TEDx konuşmasında dinlemiştim. Orada şey diyordu konuşmacı. Yani bugün aslında çoğu bildiğiniz nörolojik, nöropsikiyatrik çalışma, yani özellikle deney hayvanlarından elde edilmiş sonuçlar aslında klasik olarak erkek beynini tanımlıyor. Neden? Çünkü deneysel çalışmalar genelde erkek hayvanlar üstünde yapılıyor.
Hı hı. Hmm.
Neden? Dişi hayvanlarda, o dişi memelilerde o söylediğin hormonal dengeyi bilimsel çalışmadan ekarte etmek için hormonal olarak daha stabil olan erkek hayvanlar üzerinde bu çalışmalar yapılıyor. Yani bilimi bir kenara bırakalım. Günlük hayatta sence bu farkın farkında olmak ya da böyle bir fark olabileceğini öngörmek ne gibi sonuçlar olur?
Hı hı. Hı hı. Bu aslında anlayışı getiriyor bence. Yani özellikle ikili ilişkilerde. Şimdi biraz önce şey yaptım ya, örnek verdim ya, erkeğin hani dinlenmesinden bahsederken bir erkeğin bazen kendiyle kalmaya ihtiyacı oluyor. Yani o resetlemesi için, beynin o birbiriyle bağlantısı olmayan kutucuklarını dinlendirmesi için.
Değil mi?
İkincisi belki de daha sakin kalamamasının beyin yapısıyla alakalı, yani daha anlayış getirebilir.
Hı hı, hı hı.
Kadının da tabii ki detaycılığı konusunda erkek biraz bunun anlayabilir.
Evet.
Yani neden detaylara önem verdiğimizi, neden bunlara takılı kaldığımızı veya unutmadığımızı.
Evet. Ya da bir yüz ifadesinden bir kadın beyni diyelim.
Evet.
Kadın demeyelim aslında, değil mi?
Evet.
Bir kadın beyni yüz ifadesini daha iyi okuyabiliyorken Bir erkek beyninin olan bir şeyi o kadar net algılayamamasında hani burada aslında kızılacak.
Evet, yani erkeklere altyazı geçmek gerekiyor, değil mi?
Evet.
Yani erkeklere duygu durumumuzu anlatabilmek için bazen açıklama yapmamız gerekiyor.
<laughs> Bu çalışmaya göre her şeyi planlamamak lazım ama belki bazı sıkışılan anlarda gerçekten bu farkı öngörmek, bu farkı kabul etmek aslında çözüm odaklı bir şey olabilir.
Hı hı.
Her durum için söylemiyorum.
Hı hı. Özellikle ikili ilişkilerde, yani kadın erkek ilişkilerindeki orta yolu bulmak için gerçekten farklılıklarımızı kabul edip bunun hani üstünlük getirmediğini, senin çok güzel vurguladığın, yani uyumlu yaşama yollarını aramak güzelleştirecek hayatımızı.
Evet, evet. Bir de şeyde yine bir videomuzda bahsetmiştik. Aslında biyolojik evrimin kültürel evrim kadar hızlı olmadığından bahsetmiştik. Şimdi biz baktığımızda aslında bu kadın beyni erkek beyni arasındaki farkın topladığınız zaman insanın evrimini, insanın doğada hayatta kalabilmesini ve niye böyle kadın ve böyle erkek olarak evrimini devam ettirdiğini aslında çok iyi anlayabiliyoruz. Avcı, klasik avcı toplayıcı dönemine gidersek avcıda olması gereken bir özellik anında karar vermek.
Evet.
Belki duygudan yoksun olmak, çünkü bir can alacak ve güvenlik hissi, saldırganlık, kaçma, bunlar tabii ki bir avcıda daha belirgin olacak.
Evet, bu can.
Erkek avlanan diye tarifliyoruz. Kadın avlanmayan, doğurgan olacak, ilgilenecek, çekip çevirecek, belki koloniyi sürdürecek, devam edecek, onun düzenini sağlayacak.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu o zaman muhtemelen kimse düşünmüyordu kadın beyni ama şimdi kültürel evrimle aslında kadın ve erkeğin rolleri çok artık birbirine karıştı.
Avantaj, evet. Karıştım.
Yani herkes aynı mesleği yapıyor, herkes aynı ortamda yaşıyor, herkes aynı şeyi yapıyor.
Evet.
Aynı mesleği yapan kadın da var, erkek de var, ikisi yan yana.
Evet.
Şimdi o zaman tabii bu kültürel evrim, buraya gelmiş kültürel evrime bizim biyolojik evrimimiz henüz gelemedi. Yani hala erkek beyni avcı, hala evet.
O adaptasyon. Belki bu geçişler aslında hani tam böyle keskin bıçak gibi ayıramadığımız, yani kanıtlanmayan bir sürü şeyin olması belki bu biyolojik evrimin devam etmesi.
Tabii ayıralım tabii. Evet, evet.
Yani belki 1000 sene sonra daha girift, daha benzer, farklı bir beyin yapısı olacak.
Tabii. Tabii. Çok büyük ihtimalle. Yani çünkü hayatta kalmak için avcı olmasına gerek olmayacak birinin.
Hı hı.
Ya da tam tersi, belki de daha çok avcı olması gerekecek. Önümüzdeki dünya nasıl olacak bilmiyoruz.
Yani zaten burada hani daha liderlik gibi meslekler yapan kadınlarda da gördüğümüz daha hızlı karar verme, belki duygularını azaltma, aynı hani erkek tipi beynin verdiği tepkilerle daha analitik düşünme, daha matematiksel düşünme daha fazla gördüm.
Evet. Evet.
Yani burada da bir iç içe geçmişlik oluyor bu roller.
Tabii olacak. Bu birbirine yaklaşacak. Çok büyük ihtimalle öyle yürüyecek. Ama tabii ki evrim hiçbir zaman en doğruyu seçmiyor.
Evet.
Evrim devam etmeyi sağlıyor.
Devam etmiyor.
Bunun nasıl olacağını da Kestiremiyoruz.
Yani dolayısıyla kadın ve erkek her yönden farklı ama bir o kadar da birbirine ihtiyaç duyan iki cins.
Tabii.
Yani kadın da olmazsa olmaz, erkek de olmazsa olmaz ve birlikte uyumu yakalamaları dünyayı daha da güzelleştirecek diye düşünüyorum. Kadınla çalışan bir hekim olarak da ben bir sürü farklı kadın görüyorum ve şunu net olarak söylüyorum, hiçbir kadın birbirine benzemiyor. Hepimiz farklıyız. Ama erkeklerin daha birbirine benzerlikleri daha yoğun. Çoğu erkeğin ortak yaştan da bağımsız, yani 20'li yaşlar, 40'lı yaşlı erkeklerin ortak konuşabileceği çok şey olabilir.
Tabii.
Ama kadınların böyle olduğunu düşünmüyorum.
Çünkü erkekler beraber ava gitmek zorunda.
Evet, şimdi de PlayStation oynamak zorunda diyebiliriz yani.
<laughs> Evet, PlayStation oynuyor.
<laughs>
Evet. PlayStation'da da tabii basit oyunlar.
Basit değil mi? Evet, en basitinden.
Tabii. En basitinden.
<laughs> Son olarak erkek beyinli bir kadın olarak diyelim, bir kere daha vurgulamak istiyoruz. Cinsiyetten bağımsız olarak beyinlerimiz farklı ve hepimizin bireysel farklılıkları, bireysel üstünlükleri var. O yüzden sadece cinsiyete indirgememek lazım. Kadın ve erkek sonuç olarak birbirinden farklı ama birbirinden de kopamayan iki cins. Çünkü dünyayı güzelleştiren ve kadın erkek birlikteliği diye düşünüyorum.
Ben de bir erkek olarak Esra'nın söylediklerine aynen katıldığımı belirtmek isterim.
<laughs> Gördüğünüz gibi kadın olmazsa beynin verbal kısımları konuşmuyor.
Program video da olmaz.
<laughs> Konuşma ve iletişim azalıyor. <laughs> Şaka yapıyorum. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
<laughs>